Herkese merhaba. Ben Görsel Sanatlar Öğretmeni Ayşe Yanık. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sulu boya kalemleri ile bir çiçek resmi çalışması yapacağım. Diğer sulu boya videolarımı izlemek isterseniz sağ üst köşeye sizler için bırakıyorum. Resmimize başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Detayları, püf noktalarını öğrenmek için ayrılmayın ve izlemeye devam edin. Çalışmamız başlıyor. Çalışmamızın başında hemen sizlere bir tüyo gelsin. Önce kağıt bantlarla kağıdımızı dört kenarından tutturuyoruz ki daha sonra ıslattığımızda kağıdımız kabarmasın. Daha sonra resmimizi resim kalemiyle çok detaya girmeden ve bastırmadan çiziyoruz. Kalem izlerinin renklerimizi kirletmesi ve boyaların altında görünmesi istemediğimiz bir durum. Bir tüyo daha. Hamur silgiyi kağıdı yıpratmamak için bastırıp çekerek fazla kurşun kalem izlerini alabilirsiniz. İlk olarak açık renk tonlarından tıpkı kuru boya ile renklendirme yapar gibi boyamaya başlıyorum. Bu çalışmada istediğimiz ton ve dokuları elde edinceye kadar katman katman çalışacağız. İlk katı hafifçe boyadıktan sonra temiz su ile ve sulu boya fırçası ile üzerinden geçiyorum ve kuruduktan sonra ya da hafif nemliyken ikinci kat boyamaya geçiyorum. Bu çalışmamda Pixabay'dan indirdiğim bir çiçek resmini referans olarak kullandım. Resmini yaptığım çiçeğin üzerinde çizgi çizgi renkler ve bölümler olduğu için çizgiler şeklinde boyamaya dikkat ediyorum. Başlangıçta olmuyor gibi çok kötü görünüyor olabilir. Daha başındayız ve daha çok işimiz var. Fakat bu gözünüzü korkutmasın. Harika sonuç için devam etmeye ve çalışmaya değer. Çalışmanın bundan sonraki aşamalarını öğrenmek için ayrılmayın ve izlemeye devam edin. Unutmayın, öğrenmek zaman ve emek isteyen bir eylemdir. Videonun sonunda buluşmak üzere, keyifli seyirler.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi başka videoların gelmesini istiyorsanız bana destek olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorum ve sorularınızı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. En kısa sürede size cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Başka videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sanatla kalın. Allah'a ısmarladık.